Merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir begonvil var hemen girişte ama çok begonvil var. Size göstereceğim. Şimdi burası Gebze Mutlukent'te. Böyle arabayla geçiyordum aslında. Şöyle arkamda hem bakın görün arkadaşlar. Ben aslında bu üst yoldan arabayla geçiyordum. Bir sokak baktım ada begonvilleri böyle bunun gibi. Geçtim ikinci sokak yine ada begonvili. Böyle begonviller. Üçüncü sokak burası. Bu sefer park ettim. Dedim bu ne ya? Her sokakta begonviller böyle sokağa doğru süslüyor. Şimdi onları ben size yakından göstereceğim. O üç sokağı da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle girdim sokağın başından. Hemen orada bir taneyle başladık ve böyle devam ederken bir de burada bir çiçekli bahçe. Ben şimdi bu begonvili çekerken sahibi camdan baktı. Göçmeniz biz dedi çiçeklerle ilgili. Evet, göçmen vatandaşlar diyeyim çok daha ilgili çiçeklere. Nedense öyle çiçeklere böyle çok ilgili. Bizim de gelinimiz zaten göçmen arkadaşlar. Oradan da daha iyi biliyorum. Geçenlerde Karasu'dan, köyden onun bahçesini de görüntüledim izlerseniz. Şimdi bu begonvil bakın şimdi yeni açmaya başladı. Ada begonvilleri daha bol açıyor. Bunun rengi çok güzel ama biliyorsunuz begonviller de çeşit çeşit. Bu aslında kaç yıllık ekilmiş, donuyor. Her yıl yeniden çıktığı için böyle daha cılız, daha küçük oluyor. Onu söyledi o kardeşimiz diyeyim, çiçek dostumuz diyeyim. Şimdi ben böyle devam edeceğim. Bakın burada bir pasiflora var ama mavisindendir muhakkak ama şöyle gündüz sefası dedim, bu o sarmaşık mı? Hemen orada bir üzüm çardağı var ve ada begonvili. Evet arkadaşlar, ada begonvilinin bir özelliği daha dayanıklı olması, bir özelliği de bol bol çiçekli olması. Perihan abla ve eşi gerçekten çok çiçekli, uzun süre çiçekli durmayan çiçeği barındırmıyorlar bahçelerinde. Bir merak ediyorlar, alıyorlar fakat sonra onu gönderip yine bol çiçekli olanları. Ben şimdi bu begonviller diye başladım ama bu şimdi sokak sokak bahçe çiçek oldu. Şöyle çok güzel renkli bir gül ve şu abutilon, benim bahçede olan abutilon bu. Bu çeşidi arkadaşlar bakın. Daha küçük ama çok güzel, bol çiçekli oluyor. Şöyle dönelim. Şurada bir begonvil yavrusu var. Ada begonvili arkadaşlar ekmiş. Şöyle aslan ağzı, sardunya. Evet, bir begonvil de yine ötede ada begonvili. Evet arkadaşlar, hani diyorlar ya herkes kendi kapısının önünü süslese, çiçek ekse cennet olur. Burada bir kısım zaten üzüm üzüme baka baka kararır sözü de gerçek gerçekten. Bakınca insanlar ben de ekeyim diyor. Şimdi bakın bu bayağı bir yıllık koca ağaç olmuş bir ada begonvili.
Kocaman bir sarı gül de var orada. Bir de üzümleri dikkat çektim. Orada da var. Hepsinde üzüm çardağı var. Kara üzüm. Evet, şöyle az güneş gören yerler, alt kısımlar daha şey açıyor. Bakın açmış solmuş. Eski, yani bir ay öncesi çok daha mandalina da var. Daha renklidir. Bakın begonviller bir taraftan yetişiyor. Bu da ada begonvili yanılmıyorsam satış yaparken bakın farklı ötekinden. Bundan farklı ama ona da ada begonvili diyorlar. Bakın mor yıldız orada. Şöyle yakın tuttum. Bakın mor yıldız ve ada begonvili. Tabii solmuş haliyle bir ay öncesi baksak çok daha renkliydi ama zaten onlar soluyor, tekrar açıyor. Şurada daha bir canlı. Bakın. Şu begonvil aynısı mı? Az önce gördüğümüzden. Evet, onlar hasar görüyor. Böyle muhtelif çiçekler. Bakın püsküllü aster. Benim püsküllü asterimden ve mor olan aster orada. Bakın çok güzel. Bu zamanlarda açıyor. Yaz sonunda. Şu begonvile bakın. Ah, bu ispirto renkli arkadaşlar. Hani Şalincraft Nermin arkadaşımın bahçesinde var. Bu da çok. Onun da bahçede yerde. Bakın bunu çok seviyorum. Bundan almayı düşünüyorum. İçinde de aynısı mı solmuş hali herhalde yukarıda rengi. Rengi çok güzel. Bunu çok seviyorum. İşte Perihan ablanın ada begonvilinden. Bakın çiçek dostu burada sıralamış, saksılarda dikmiş. Evet, bu yani şimdi izinsiz çekiyorum evet ama sonuçta böyle yol kenarında yine insanlar görsün diye konumlanmış muhakkak. Yani bir beis yok çekmekte diye düşünüyorum. İçeride küpelisi, ağaç küpelisi var. Arkadaşlar orası uzak kaldı tabii. Şimdi az önce teyzemle konuştum. Bakın yine çardak, yine aynı üzüm, kara üzüm. Aynı üzümden var ve begonvillerden var. Bakın muhteşem güzel görünüyor. Şöyle bakın çek dedi. Teyzeciğimle konuştum ondan biraz. Bazıları da camdan bakıyor, ne yapıyor bu deli kadın, ne yapıyor? Evleri çekiyor. Evet, öyle bir sakınca da görüyor olabilirler ama bizim gözümüz çiçeklerde. Bakın arkadaşlar burası Mutlu Kent Gebze. Yani tam kıyıda değil ama Gebze tabii çok denize uzak bir bölge olmadığı için nispeten o kadar da çok sert soğuk geçmez. Bakın Begonvil'in güzelliğine daha iki sokağımız var arkadaşlar. Şu güzelliğe şöyle bakın. Sokağa da şöyle bakın, işte herkes kendi önüne renklendirdiği zaman, çiçeklendirdiği zaman böyle bir güzellik ortaya çıkıyor.
Ay duruttum. Duruttum mu? Kapattım mı? Ben bu arada bir kapattım mı? Açtım mı? Ah o güzelliği, dur döneceğim. Belki orada kapalıydı. Evet şöyle begonvilli yoldan giderken. Evet. Şimdi gidiyorum. Gündüz gece. <laughs> Ay ben mezarlığa gidiyordum. Bugün cuma. Babamın mezarına gidiyorum. Şöyle bakın. Şu ağaçların da güzelliği başka. Sakin bir yer. Burası ara sokak, ara caddeler. Yani arada kalan yerler. Evet, ikinci sokak burası. O sokağı da gezeceğim arkadaşlar. Burayı da gezeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Genelde dediğim gibi muhacirlerin, göçmenlerin olduğu evlerin bahçeleri böyle muhteşem renkli. Bakın balkonu doldurmuş. Şöyle büyüteyim, bakın bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Ada Begonvilli. Bugün de soran oldu bana. Soran oldu. Arıyorum nerede? Yok diyorlar falan ama şimdi şöyle, ben mesela Yalova'daki seralarda da gördüm. Burada Bayramoğlu'nda bazı seralarda var. Şimdi burada yani her an olmayabilir. Her zaman olmayabilir. Ama oluyor. Görüyorum. Burada bir çiçekçi var. Cezaevinin orada. Gebze cezaevinin orada. Bakın şöyle muhteşem balkonu doldurmuş. Ay ben de yukarıya balkona uzattırırım benim begonvili, ada begonvilini. Bakın yıldızlar da var. Cezaevinin orada bir çiçekçi var. Hiç gitmedim ama nasip olmadı. O pazarlara götürüyordu, getiriyorum diyordu. Pendik, Kartal, Tuzla ve Darıca pazarında getiriyorum diyordu. Yani aslında evet, bahçeler hep çiçek. Şu anda tabii çiçeklerin az olduğu zamandayız. Şu sarı gülü de görüntüleyeyim. Yani aslında internetten kargo ile bu ada begonvilini üretip arkadaşlar şimdi az önce buranın oturan sakini ile de görüştüm, bir hanım. Bakın böyle cam güzelleri, kar yağdı, biraz da gölgeye de gölge çiçekleri. Burada bakın alt katta oturuyor ve oturduğu yerin etrafını böyle cennete çevirmiş kendince arkadaşlar. Bakın alt katta oturuyor. Şöyle bakın. Olduğu yeri muhteşem güzel. O sarı gülü falan o dikmiş. Şöyle devam edelim. Begonvil burada güneş ister. Güller var açmış. Kar yağdı. Bakın kar yağdı şu beyaz çiçekli. Ondan yetiştirmiş. Şöyle cam güzelleri, begonyalar böyle kenarlara böyle süslemiş. İşte böyle güzel gönüllü insanlar arkadaşlar. İşte insan güzele yöneliyor. Yani güzelliklere yöneliyor. Dolayısıyla bunun da en Güzel yolu çiçekler. Çiçekler dünyanın süsleri, güzellikleri. Şöyle bakın ada begonvilinin güzelliğine burada. Orada merdiven herhalde iki tarafına yuka ve altına da sarkıcı sardunyalar dikmişler. Şöyle bakın. Biraz demirlerden. Şöyle az yakınlaştırdım arkadaşlar. Sarkıcı bunlar peyzajlarda kullanıyorlar bu sardunyaları, sarkıcı. Yalın katı ama çok güzel duruyor. Şöyle yaptık. Şimdi diğer şeye de geçeceğiz. Burada söğüt var. Muhtelif çiçekler var. Onlara da göz atıyoruz böyle güller. Bakın muz ağacı dikmişler. Bu da bir dekoratif duruyor. Büyük yapraklı. Yeşil yeşil. Yine sarkıcı sakız sardunyalar. Bakın rengi çok güzel. Nar çiçeği renginde. Hoş. Çok güzel böyle üzüm çardağına sarkıtmışlar. Bakın burada bir arşimenes kağıt çiçeği var. Saksıyı doldurmuş. Onu da görün. Bakın şöyle sardunyalar renk renk. Bakın yine mavi yasemin ve begonvil renkli renkli bir çalı tür. Bu bahçelerde böyle çalı tür, ağaç türü küpeli çok var. Oluyor, birbirlerinden böyle yayılıyor. Bakın çok renkli burası. Bir kanarya gülü açmış sarı sarı ve ortancalar da orada. Şöyle dönelim. Ben planlı programlı değil arkadaşlar. Şöyle bakın burası apartmanın girişi. Şöyle küpeliği görüyorsunuz. <laughs> Ay bir takipçimiz diyor ben hani keyifsizdim ya, bulanık gösteriyor diye böyle vuruyorum şeye. Telefonu pataklasanız da diyor bulanık da olsa siz devam edin diyor videoları çekmeye. <laughs> Telefonu pataklayıp duruyorum. Evet, geneli böyleydi. Burası bu apartmanın girişi arkadaşlar. Bakın bu da renkli sarmaşık. Bende de var. Şöyle azıcık alıyorum. Burada da tadilat olduğu için yalıtım yapılmış bu binada. O yüzden şu anda böyle ama sadece şöyle merakı bir anlayın diye azıcık bir göz attım. Bakın arkadaşlar bu kış modu ama kışa girerken böyle bakın saksılar, çiçekler. Evet, arada ne yapıyorsun, ne çekiyorsun teyze diyenler var. Onlarla da sohbet edip bir ara veriyorum. Şimdi yine gidiyorum öbür sokağa. Çektim oradan da arkadaşlar. Şimdi öbür sokağa bakın. Buradan geçiyordum. Ötekine alttan geldim. Bunu bakın ilk burayı gördüm. Şöyle çevirdim.
Gidelim. Şöyle şunu çekeyim, abutilon arkadaşlar. Bakın bu çok dekoratif duruyor. Daha küçük çiçekli ama bol bol da çiçek açıyor. Ve şu an bakın böyle muhteşem bir görüntü. Az önce konuştuğum arkadaş, siz yazın gelecektiniz diyor. Kar topu çiçekleri, ortancalar vesaire. Evet, en şey zamandayım ama şu anda begonvil bakın budanmış. Ay budanmış arkadaşlar, şöyle gösteriyorum, yukarıya kadar çıkmış. Keşke o açtığı zamanı şey yapsaydık. Şimdi evi çekmiş oldum ama bakın begonvil ta kaç, 1, 2, 3, 4. kata, 5. kat. Şimdi budanmış yerde. Aa, çok, bunu ilk defa bu kadar yüksek gördüm. Bakın çiçekler yerde, tabii solduğu için. Orada yine bir begonvil var. Bakın raf yapmış. Bizim gibi uygun yerlere sürekli raf yapıyoruz. Yetmiyor. Evet, bir begonvil burada ve yine mor yıldız. Her zaman işte söylüyorum ya, yıl 12 ay çiçek açan bir tür mor yıldız. Yani çılgın kız deniliyor. Çılgın, o yüzden çılgın kız deniliyor arkadaşlar. Solanum rantonetti. Bakın. Ve begonviller. Evet, yine bir çiçek dostumuz. Onun bahçesi. Ben karşıdaki mor yıldızı gösterirken asıl şahane mor yıldız burada arkadaşlar. Bakın muhteşem güzel olmuş. Mavi patates çalısı da deniliyor buna arkadaşlar. Solanum ailesinden ama muhteşem olmuş gerçekten. <laughs> Bunu şurada hemen yanında katlı beyaz ağaç hatmisi var. Aa, sarı abutilonumdan, benim abutilondan. Bakın ben bunu yine bir bahçede görmüş. Hatta isteyecektim dalından falan. Şey oldu. Kapısı kapalı, ulaşamıyorum. Sonra Müjde Çiçekçiliğe geldiğinde hemen aldım. Bakın sarı abutilon, ay kağıt çiçekleri, arşimenesler. Arkadaşlar bakın arşimenesler saksılarda dolu ve çiçekler. Şöyle balkonda oturuyordu sahipleri. İzin verdi. Ay şurada farklı bir arşimenes gördüm. Arkadaşlar uzaktan tabii ki zor oluyor. Şimdi izin aldım. Bakın kohleralar var. Arşimenes'in kağıt çiçeğinin farklı bir rengi. Şöyle bakın, ay keşke buradan başlasaydım ben. Muhteşem güzel. Ay harika renklerde bakın. Farklı olduğu için. Bunlar şimdi burada, sonrasında onları korumaya alıyordur herhalde. Zaten rizomları kalıyor kışın. Bakın böyle muhteşem güzel arkadaşlar. Ay burayı belki de başa alırım arkadaşlar.
Böyle alayım da. Bakın kasımpatılar geliyor, ortancalar budandı. En kenarda ortancalar var. O budanan büyük uzun boylu begonvil hemen yanda. Şöyle ay küpeli. Ay burası muhteşem maşallah. Pis. Ay evet arkadaşlar şöyle şöyle alayım. Bakın küpeli mor, kırmızı var ve begonyalar, cam güzel kolyozlar şeyde merdivende. Burası tam uygun bir ışık ortamı. Çok güneş vurmuyor. Bakın muhteşem güzel. Maşallah fesubhanallah diyoruz. Maşallah deyin arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir şey olursa üzülürüm. Bakın bunlar böyle sevgiyle yetiştirilmiş, özenle böyle konumlanmış, gelip geçerken böyle gönlü hoş eden güzellikler. Bakar mısınız şu yaprağın güzelliğine, desenine bakar mısınız? Maşallah, püsfanallah diyoruz binlerce kez. Cam güzelleri yerlerde. Evet, gölge tarafı bu taraf arkadaşlar. Cam güzeli katlılar var. Oradan öteye doğru. Ay ben izin aldım ya, girdim. Dur. Arkadaşlar şöyle. Evet, izliyorsanız ben önceki çektiğimi sonlara koyacağım arkadaşlar. Bakalım ne yaparız. Bakın renklere. Bunları çok açtığı zaman daha güzel. Bakın ceylan gözleri. Yine bakın bunlar hep küpeli muhtelif çiçekler. Buraya niye geldim? Bakın ağaç. Ağaç küpeli. Maşallah, sübhanallah. Çok güzel. Ah çok güzel. Çok güzel. Küpeli. Küpeli. Küpe yapalım. Işık da yanılsıyor, yansıyor şöyle. Harika. Çok güzel. Hiç kıyamam. Hiç kıyamam arkadaşlar. Şöyle döndüreyim. Şöyle bakın. Evet, mesela ortanca zamanı burası muhteşemdir. Cam güzelleri böyle muhteşem. Maşallah, sübhanallah. Ellerine sağlık. Bakın burası cam kolyozlar. Yaprak güzeli. Şöyle. Çok güzel. Ay çok da iyiler ya arkadaşlar. Hepsi güler yüzlü. Ben çekiyorum diyorum ki çekiyorum. Güler yüzle onay veriyorlar. Allah razı olsun. Güzel insanlar. Rabbim daha çok versin. Şöyle.
Bunlar çalı küpeli arkadaşlar. Bunlar daha dayanıklı. Meksika petunyası var. Ve bakın şöyle karides çiçekleri var. Bir tane ceylan gözü açmış burada. Ben balkonlara doğru uzandım. Şu begonvil de rengi çok güzel. Saksı da zannedersem korunmaya alınıyordur kışın. Evet, saksı da şöyle harika bir güzellik. Sardunyalar, sakız sardunyalar. Yıldızlar bu sene geç başladı. Evet. Aynıyım. Kasım patı. Türk kızı beyaz da açabiliyor. Yani kırmızı da açabiliyor. Bakın yine Arşimedes. Şöyle. Sardunya yine şeyler. Ah, şeyler var. Ben de onlar gitti. Şuna bir daha bakayım. Şey, itaatkar çiçeği. Onlara bir görüntü vereceğim arkadaşlar. Bu sene bahçemden gösteremedim maalesef size. Şöyle mor yıldız. Arkadaşlar şöyle itaatkar çiçeği Obedient çok güzel açtı. Beyazı da var. Başka rengini görmedim. Benim bunlar gitti bahçemde. Size böyle buradan görüntüleyeyim. Evet, 2-3 yerde yer değişimi toprağımı şey yaptı bilemiyorum. Bakın burada da var. Öylece gitti. Şöyle. Bakın çok güzel. Hosta bu farklı bir şey. Neyse, bu benim bir son aldığım bir çiçeğe benzettim ama bakın çan çiçekleri işte. Evet, bu bahçede <laughs> takıldım kaldım. Hani misafir bahçeler gibi oldu. Biraz ama şöyle mor yıldız. Diyorum ya, yılın 12 ayı açıyor. Çok soğuklarda ve çok sıcaklarda birazcık şey yapıyor. Şey yaptınız mı? Sardınız mı? Bakın şöyle graptolar falan. Şöyle alayım. Tamam. Ay, bu hibisküs. Oy, çok güzel. Benim de var bundan, daha küçük ama bu sefer yere diktim onları. Yerde daha iyi oluyorlar. Arkadaşlar şöyle genel olarak yine bir alalım. Bakın muhteşem güzel bir bahçe. Bu bahçede oyalandım ben bayağı. Şöyle yine bir ağaç hatmi. Yalın kat. Çok seviyorum. Dayanıklı. Bakın begonvil muhteşem olmuş. Muhteşem. Yine burada da böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın şakayık. Şakayık maşallah füshanallah. Şakayık ne renk kamen?
Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Yer elması şöyle az bir renk olarak bakın. Evet, dopingimi aldım arkadaşlar. Evet, güzellikleri, çiçekleri görünce çok mutlu oluyoruz. Ne diyecektim ya? Aklım da başımdan gitti. Heh. Bakın. Evet, burada bu yeni açmaya başlamış gibi harika görünüyor. Begonvilli sokaklardayız arkadaşlar. Genelde begonvil ve yıldız var her bahçede, muhakkak birbirlerinden alıyor olabilirler. Bakın kapı tacına geçirilmiş. Burada harika olmuş. Ay bizim orada kapı tacına uzak. Yok, yukarıya vereceğim ben. Bakın burada begonyalar var. Şöyle yüzeysel olarak bir bakalım. Burada ne var? Biber falan da ekilmiş. Şöyle ama üzüm muhakkak var. Her bahçede üzüm var. Evet, az önce böyle teknik hatalar olabiliyor. Şimdi böyle devam ediyorum arkadaşlar. Burayı çektim. Çekmemişim meğersem. İyi ki farkına vardım. Şu güzelliği görmenizi isterim. Begonvili şöyle uzatmışlar. Uzatmışlar ama zaten iki tane begonvil var. Böyle bir tarafa muhteşem güzel olmuş. Solanum, rantonetti, çılgın kız, mavi patates çalısı. O da burada harika bir görsel sunmuş. Şöyle bakın arkadaşlar. Gözünüz, gönlünüz şenlensin. Ruhunuz dinlensin. Evet. Ben şöyle azıcık daha dolaşacağım. Bu üç sokak bitti. Şöyle. Üç sokak bitti. Ben şöyle birazcık daha bakıp dördüncü sokağa da bakıp şey yapacağım. Arabaya gideceğim. Bitireceğim bu işi. <laughs> Bir sokak sokak bahçe çiçek videosu oldu. Bakın bu dördüncü sokak orada yok galiba ama şu başında var burada. Çok gitmeyeceğim. Bakın şurada var, burada var. Şöyle. Şu üzümleri görüyor musunuz? Ta yukarıda balkonlara sardırılmış. Hani evet, üzüm. Her evin önünde üzüm muhakkak var, muhakkak. Bu dördüncü sokak ama var. Bakın begonvil var. Şu anda çok fark edilmiyor ama var yani. Burada bu bölgede, karşıda da gördüm. Oynuyor musun sen? Hii, oy çok tatlısın ama kurabiye, kurabiye, kurabiye bizim mezonun cinsinden. Tatlım he. Çok güzel. Çok tatlısın, tatlısın. Arkadaşlar begonvil bakıyordum ama şimdi mesela çok güzel bir yer elması gördüm. Oraya bakacağım. Buradan öteye gidersem kaybederim diye de korkuyorum aslında arabayı park ettiğim yeri.
Şimdi yer elmasına bir bakın. Çok güzel. Evet, bu görülmeli. Harika olmuş. Bakın çok güzel. Güzel bir görsel. Ötede de var bahçeler. Gitsem mi sonra kaybolurum diye de korkuyorum gerçekten. Şöyle. Evet, yer elması bu. Pazarlarda satılan yer elması sebze olarak onun böyle güzel çiçekleri var. Ah, anam, sen yabancı mısın? Yabani misin? Ay hepsi birbirine benziyor. Baksın bu da bir tip. Oy. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlısın ya. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Yukarıya üzümü çıkarmışlar. Ta çatıya. Yani tebrik ederim ve orası çiçek dolu. Ay. Baharda buraya gelip orayı çekerim size izin alıp da inşallah. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay bu tam gözetleme gibi oluyor ama dur. Muhteşem maşallah. Aşağıda da tabii şeyler var. Ada Begonvili var. Abutilon var. Dur hemen bu kenarda Ada Begonvili var zaten. Sardunyalar. Bakın ezan çiçekleri. Benim bahçedekiler daha açık ton. Bu koyu pembe. Burada muhtelif çiçekler var. Ama şöyle abutilon. Bakın abutilon ve kar yağdı mıydı ya? Adını unuttum. Evet, kar yağdı. Bakın burada da. Burada da var begonvil. Yani her yere böyle şey bakma, şey yapmak istemiyorum. Bakın Türk kızı burada kırmızı ve turuncu kozmos. Mesela böyle bakın aralarda yine mor yıldız. Ötede cam güzelleri şey yapılmış çok. Bakın şurada kapı önünde muhteşem güzel olmuş. Ortancalar var bu tarafta. Şöyle onlar yazın güzeldi. Arkadaşlar Brugmansia'nın beyazını ben ilk defa gördüm. Hani sarısı en yaygın, pembesi falan var. Ama şöyle bakın. Beyazı. Arkadaşlar bir begonvil daha gördüm burada. Muhteşem güzel olmuş. Şöyle uzatınca iki tarafa uzatılmış. Daha güzel oluyor demek ki. Ah, yıldız çadırı aslında kardinal sarmaşığı. Gölgede kaldığı için çok açamamış. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir sarmaşık. Yıldız çadırının yakın akrabası. Muhteşem bir renkte rudbeckia zannedersem arkadaşlar. Bakın muhteşem güzel. Ay tohumundan izin almadan alamam.
Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunun bir benzeri bende vardı. Evet, kayboldu. Bakın düz olanı, düz olanı da orada. Ama bu çok güzel böyle. Arkadaşlar şu aşağıda da gördüm ama gitmeyeyim oraya. Çok uzaklaştım çünkü. Arabadan uzaklaştım, sonra arabayı bulamam. Bulamazsam iyi olmaz. Şöyle bakın bahçeler, hep bahçeler, üzümler, bitkiler, güzellikler. Bakın yine çiçekli bahçeler. Bu sokağa girmedim ben. Bakın balkonlar, üzüm, üzüm dolu maşallah. Beyaz ve siyah üzüm. Ay şu araba çok güzel. Ay çok hoşmuş. Ve üstünden de kadife çiçeği sarkıyor. Zinyalar var. Kar yağdı. Tek yıllık çiçekler arkadaşlar. Ötede var çok yıllık. Şöyle çok hoş durdu şöyle. Ay dur bakayım. Ama severim ben mavi. Çok severim. Bakın çok hoş. Ay. Güneş vuran balkonlar daha renkli tabii. Buz çiçekleri çiçek açmış. Acamalısı galiba. Şöyle sardunyalar. Bir Türk kızı da buradan bakıyor. Saray nanesi. Arkadaşlar bitireceğim ben buradan. Şöyle gölge yere geldim. Buradan bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah ben bazı tanıdığım, tanıştığım, daha doğrusu konuştuğum kimselerle, o bahçe sahipleriyle bahçemden haberler olduğumu söyledim. Bakmışlarsa bilmiyorum. Buradan tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Kimilerini izinsiz çektim ama zaten yola bakıyordular. Yoldan görünüyordu. Onları aldım. Özel alanları almamaya çalıştım. Tekrar teşekkürler. İzleyen tüm dostlarımıza da ayrıca en içten sevgilerimi gönderiyorum. En güzel bahçeler, çiçekler sizlerin olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Muhakkak o sözü unutmamalıyız. Hoşça kalın.